Saf suresinde okunan ayet, ey iman edenler, size acı bir azaptan kurtaracak ticareti size göstereyim mi? Dünyada ticaretler var. Hangi ticaret kârlıdır diye bakıyoruz. Hangi memuriyet daha iyidir diye bakıyoruz. Hangisi daha menfaatlidir diye. Cenab-ı Hak gerçek ticareti bildiriyor. Allah'a ve Resulüne inanır. Mallarını, canlarını Allah yolunda cihat edersiniz. Demek ki malları ve canları Cenab-ı Hak bir sermaye veriyor. Bir imtihan sermayesi. Bu imtihan sermayesinin ne şey kullanabileceği bilebilmek. Yine Vel Fecr suresinde biz mal veririz diyor. Zenginlik veririz, bolluk veririz diyor. O da sevinir diyor. Rabbim beni önemsedi der diyor. Öbürünü de azaltırız diyor. O da diyor Rabbim beni önemsemedi der diyor. Halbuki malın verilmesi bir imtihan, alınması bir imtihan. Verdiği zaman onun şükrü nasıl ifade edilecek? Kendini ne kadar bir riyazat halinde yaşayacaksın? Ayet-i kerimede yine Muhammed kim Allah'ın dinine yardım ederse Allah da ona yardım eder ve ayağını kaydırmaz buyuruyor. Bu ayak kayması çok mühim. Yine Ali İmran suresinin de Cenab-ı Hak ey iman edenler Allah'tan korkun. Allah'ın azameti ilahisine göre yarışa takva sahibi olun. Ancak Müslümanlar olarak can verin buyuruyor. Demek bütün hayat Müslümanlar olarak can verme yoğunlaşması lazım. Endişe bu olması lazım. Öbür tarafta ben otuz sene fazla yaşadım, otuz sene eksik yaşadım bir endişe olmayacak. Allah'ın verdiği bu nimetler ben nasıl yaşadım, nasıl infak ettim? Cenab-ı Hak mâ lâ tâkate lenâ bih buyuruyor. Takat fazlasını istemiyor. Fakat takatı istiyor. Onun herkesin hesabı ayrı, peygamberlerin dahi hesabı ayrı. Bir rivayete göre Süleyman Aleyhisselam diğer peygamberlerden sonra girecek cennete. Çünkü onun hesabı daha fazla olacak.
Onun için muhasebe halinde bulunabilmek. Allah'ın verdiği nimetleri tadat edebilmek. Allah'ın nimetlerini az verdiği kimseyi tadat edebilmek ve biz onlara karşı vazifemiz nedir? Bir mümin, bir mümini kendisini zimmetli bilecek. Yine ondan sonra okunan ayet Münafıkın suresinde Ey iman edenler, mallarınız ve çocuklarınız sizi Allah'a anmaktan, zikretmekten alıkoymasın. Kim bunu yaparsa onlar ziyandadırlar buyuruyor. Demek ki malların kazanç durumuna dikkat etmemek, çocuklara istikbali kim verir onu düşünmemek, yanlış yerlerde çocuklara istikbal arayabilmek, bunda akıbeti hazin oluyor demek ki. Zira İsra suresinde bu iblisle olan bir durum var. İsra suresinin altmış dördüncü ayetinde Cenab-ı Hak iblise onlardan gücünün yettiği kimse davetinde şaşırt buyuruyor. Burada şeytanın daveti başlıyor. Suvarilerinle, yayalarınla, onları yaygaraya boğ, mallarına ve evlatlarına ortak ol, kendilerine vaatlerde bulun. Şeytan insanları aldatmadan başka bir şey vaat etmez. Demek bugün mallara ortak mı değil mi? Evlatlara ortak mı değil mi? Bu televizyondaki menfi propagandalar, kötü propagandalar, İnternette menfi tarafından en çirkin yerlere giriliyor. Hollywood'un bir sokağına, Hong Kong'un acayip bir fuhuş şeyine her yerde giriliyor. İşte nedir bu? Şeytan ortak oluyor. Yani ne kadar bunların bugün müsbeti kullanılıyor, ne kadar menfisi kullanılıyor. Ufak yaşta narkotikler başladı. İffet hissiyatı azaldı. Ve tam öyle bir zamandayız ki iblisin ortak olduğu bir zamandayız. Mallarda da öyle. O çok mühim. Ammeye zarar verecek, ammeyi israfa sürükleyecek, malları yapmak, imal etmek, o da çok mahsurlu. Ne yapıyor? İsraf ekonomisine körüklüyor. Velhasıl öyle bir durum ki bugün helal kazancı çok dikkat etmek lazım. Daima kendimizde, çoluk çocuğumuzda, kendimizde bir takım yanlışlıklar varsa ilk defa kazancımızdan başlamak lazım. Kazancımız nasıl? Evlatlarımız bize karşı çıkıyorsa, yolu biraz değişikse biz ne kadar on evlatlarımıza emek verdik, ona dikkat etmemiz lazım.
Yine Cenab-ı Ayet-i Kerime'de ey iman edenler, Tahrim suresinde kendinizi ve ailenizi öyle bir ateşten koruyun ki onun yakıtı insanlar ve taşlardır. Demek ki cehennem o taşlardan ve insanlardan meydana gelecek. Yakıt. İnsanlar bir yakıt haline gelecek. Cenab-ı Hak ne kadar kullarını seviyor ki hem kendinizi koruyun hem de ailenizi koruyun buyuruluyor. Cenab-ı Hak bizden ne şekilde bir toplum istiyor? Ve cealnâ lil müttakîne imama, bir takva toplumu istiyor. Allah'a yakın bir toplum istiyor. Huzur için, hayat bulmamız için. Kendimizin de bu takva toplumunda önder olmamızı Cenab-ı Hak istiyor. Rehber olmamızı istiyor. Kendimizi irşad etmemiz, çoluk çocuğumuza rehber olmamız, aileye rehber olmamız, toplumumuza rehber olmamız, velhasıl halimizde, kalimizde dine, imana, vatana, millete faydalı bir evlat olabilmemiz. Biz altı yedi ayet ey iman edenlerden okumaya çalıştık. Tabii yüz küsur ayet var. Bir muhasebe halinde olabilmemiz her gün. Hasibu kablen tuhasibu. İlahi mahkemede hesaba çekilmeden evvel nefislerinizi hesaba çekiniz buyuruluyor. Nasıl hesaba çekilir? İkra kitabek, bugün kitabını oku, nefsin sana kafidir denince. Yevmizin tuhaddüs ahbaraha benne rabbeke efaleha. Yeryüzü üzerinde işlenenler haber verecek. Yine fusulası gözler, ağızlar, deriler konuşacak. Bütün vücut bir dil haline gelecek. Şahide ihtiyaç yok. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ilahi mahkemede hesaba çekilmeden evvel nefislerinizi hesaba çekiniz. Nasıl hesaba çekiniz? Yaptıklarımızdan bir pişmanlık, kalben bir nefret duyarak istiğfar. Ve Cenab-ı Hak vel müstağfirine bil eshar buyuruyor. Seherlerde istiğfar ederler buyuruluyor. Saciden kaimen buyuruyor. Secde ve kıyam halinde olurlar seherlerde. Sücceden ve kıyama yine bir kıyam, secde ve kıyam halinde olurlar. Demek ki seher vakitlerini ihya etmeye gayret etmek lazım. Seher vakitleri eğer ihmal edilir, gündüz de hantallaşır. Ruhaniyetten uzak bir gün yaşanır. Birinci şart kitap ve sünnetin hayatımızın her safhasına intikal etmesi, bir yerde unutmamak. İkincisi, bu zemin üzerine feyzimizi ruhaniyete de arttırmak için, amellerimizi kolaylaştırmak için seherlerin ihyası, iç alemimizin dolması, enerjiyle dolması, ruhaniyetle dolması, teheccüd namazıyla, kelime-i tevhidle, salavat-ı şerifeyle, Cenab-ı Hakk'ı anmakla, istiğfarla, tefekkür mevtle ve bu enerjiyle gündüze girebilmek. Cenab-ı Hak vel fecr buyuruyor. Fecre yemin olsun buyuruyor. Yani bir gün başlıyor. Cenab-ı Hak hayat defterinden bir sayfa açıyor. Yani bugün nasıl dolacak? Yani bir güne muhasebeyle başlamak. Bugünü ben ne şekilde dolduracağım? Seherde bu şeyle bir güne girebilmek.
Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz her gece Rabbimizin gecesinin son üçte birine girince dünya semasına nuzul eder, iner buyruluyor. Artık Rabbimiz iner, yani bir tecelli eder. Kim bana dua ediyor, onu icabet edeyim. Kim benden bir şey istiyor, onu vereyim. Kim benden af istiyor, onu affedeyim buyurur. Buhari hadis-i şerif. Yani bu ne kadar bir sıdk ile yapılırsa, ihlasla bu seher vakiti ihya edilirse, bu hadis-i şerifin tecellisine kul niyeti nispetinde, samimiyeti nispetinde mazhar olur. Ve bu seher vaktinin feyzini bütün güne taşıyabilmek. Dilimiz ne kadar bir rahmet dili oldu. Ne kadar Rabbimizi bugün hatırlayabildik. Bugün müezzinin hayyâle salâ, hayyâlel felâ demesi ne kadar icabet edebildik. Namazlarımızı ne kadar kıyam, rükû, sucud bir kalp ve beden ahengi içinde kılabildik. Muhtaçlara ne kadar ulaşabildik. Hazreti Ali radıyallahu anh buyuruyor ki, iki nimet var ki beni hangisinin daha çok sevindireceğini ben bilemem diyor. İki nimet var ki hangisinin beni daha çok sevindirdiğini ben bilemem buyuruyor. Birincisi, bir kimsenin ihtiyacını karşılamak için beni ümit ederek bana gelmesi. Beni tercih etmesi. İkincisi de Cenab-ı Hakk'ın izniyle benim o kişinin ihtiyacını görmem. Beni bu iki şeyi en çok sevindiren bu iki şeydir buyuruyor Hazreti Ali radıyallahu anh.